Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Fiat Tempra modellerine göz atacağız. Burada bir adet doksan iki model benzin L P G'li bir araç var. Aracımız yüz seksen beş bin lira. L P G eklentisi önemli çünkü günümüzde L P G ekletmek bile otuz kırk bin lira ekstradan bir masraf. Aracın lastikleri yeni gözüküyor. yirmi bin kilometrede, motoru muhtemelen sonradan yapıldı. Zeynep Hanım'ı bu numaradan arayarak bu araca sahip olabilirsiniz. Aracımızın fiyatı yüz seksen beş bin lira. Kocaeli Gebze'de bulunan bir araç. Arkadan bu şekilde, arka çapraz bu şekilde, iç tasarımı bu şekilde, gayet klasik ve temiz diyebiliriz. İlan detayları burada, videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Teknik özelliklere göz attığımız zaman sıfır yüz on üç saniye, maksimum sürat yüz seksen iki kilometre saat, benzinli dört silindir bir araç. Aracın motor hacmi net olarak bin beş yüz seksen bir cc, maksimum tork yüz yirmi dört nanometre, iki bin yedi yüz elli R P M, sıfır yüzü on üç saniye, maksimum sürat yüz seksen iki kilometre saat demiştik zaten. Yakıt depo hacmi de altmış beş litre. Burada bir adet doksan altı model var. Aracımız yüz seksen altı bin beş yüz kilometrede. Aracın fiyatı iki yüz doksan bin lira. Bu şekilde önden çekiş bir Fiat Tempra S S X A K modeli bir nokta altı. Burada bir adet doksan beş model var. Aracımız yüz yetmiş yedi binde. Fiyatı iki yüz dokuz bin lira. Ankara Çankaya'da bulunan temiz bir Tempra, rengi de bordo. Diğer Fiat Tempra modellerini buradan göz atabilirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.